La ilahe illallah cennetin anahtarıdır. Söyle kelimeyi, cennete gir. Evet. Cennetin kapısının anahtarı La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bitti. Bak kelimeyi söylüyorsun, cennete giriyorsun abi ya. Dikkat et. La ilahe illallah diyen sözüne sadık ise bütün günahları affedir. Bak sözüne sadık ise ha. Allah'tan başka ilah yok de. Ya işte ben olmasam aç kalırsınız ha. Şş, maaşı getirmesem evde, evdeki ne diyor? Hanımına diyor, çocuğuna diyor. Patronlar ne diyor? Ulan diyor ben olmasam diyor hepiniz aç kalırsınız. Sen kimsin? Sen kimsin? İstersen dünyanın kralı ol. Patronlar bunu, aranızda patron varsa bilmiyorum, ona da bir saydıralım da buradan hazır yeri gelmişken. Patronlar böyle çok kibirlidir ha. Ben olmasam lan bir maaş vermezsem size bittiniz lan siz. Hayırdır oğlum? Bak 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 bak. Hayırdır sen kimsin ya? Er rızku alallah. Dikkat et.